Herkese selamlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Oyuna girdim ve e, yeni şeyler geldiğini gördüm. Bozucu'da görüyorsunuz düzenbaz. yirmi saniye var. Ben şimdi gözlüğü seçtim ama şöyle hızlı hızlı bakıyorum. Muhafız, destek, sıhhiyeci olabiliyoruz. Gizlenme, ninja, musallat, açık bozucuda görüyorsunuz bazı özellikler.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Açık gözlüde başlayalım şimdilik. Umarım hoşunuza giden bir video olur.
Time for the mission. Get ready.
Bayağı bir oldu açıkçası. Şöyle hemen mouse'umu da iptal edeyim. Fareyi iptal edeyim hatta. Daha rahat atlayabilelim, seçebilelim. Mouse buradayken bize bayağı bir sorun çıkar. Mouse'u iptal etmem lazım. Al bakalım. Atlayacağımız yeri seçmemiz lazım. Otobüs terminaline gidelim bence. Şöyle ayarlardan da biraz hassasiyet arttıracağım. Hassasiyet. Bunları ben daha önce arttırmıştım ama kısılmışlar. Şöyle yaptım. Şöyle geri dönebilirsen çok daha iyi olur. Atlayacağımız bölge gitti işin kötüsü. Neyse, yeni bölge. Ekoloji laboratuvarına ineyim. Burası olabilir. Alan dışı oldu galiba ama hiç önemli değil. Mouse sıkıntı var mı? Çünkü ben daha öncesinde deli gibi mouse döndürüyordum. Bu özellikten mahrum kalmak da istemem. Şu an iyi miyiz? İyiyiz. Hassasiyeti bu şekilde kullanıyorum ben genelde. Çoğu oyunu da biraz yüksek kullanıyorum. Özellikle bu oyunu biraz yüksek kullanıyorum. Şöyle hemen silahıma da geçeyim. Dikey kesin şeyini aldım. Okey. Nakit, nakit de herhalde bazı bölgelerden işte marketten falan alışveriş yapacağız. Oyuna böyle bir özellik de gelmiş. Bakarız. Yapabiliyorsak bir şeyler almaya çalışırız. O kadar yeterli bir paramız var mı bilmiyorum. Bu açılmıyor mu? Açılıyor. Peki. Nakit. Nakit toplamaya devam ediyoruz. Bize biraz daha adam akıllı bir silah lazım. H V K olur. Tüm mermileri almasını bekliyorum. Biraz yavaş oluyor. Biraz gecikme var. Yeteneği şöyle
Exploration begins.
kullandım oraya doğru. İlk alanda geliyor. Tamam, gelsin. Bir sıkıntı var mı diye bakıyorum. Silah değişimine gidiyorum. C X dokuzu alıyorum. Odun var. Odun almama gerek var mı bilmiyorum. Topla bir şeyler.
Umarım özlemişsinizdir. Henüz daha karakterleri indiriyorum. Oyunda birçok şey indiremedim. Çoklu oyuncu maçları falan, D C maçlar yaparız elbet. Şuradaki motoru alırım ve basar gideriz. Alana gitmekte bir sıkıntı yaşamayız herhalde. Sadece bir hassasiyette bir sorun var gibi. Alana gireyim, ona hemen bakarım. Yapmıştım ama sıfırlanmış, neden bilmiyorum. Şöyle bir kez daha bakacağım.
Exploration begins.
Şuralara bakacağım. Birileri var mı? Arkamızdan biri geliyor. Ölmedi. Mühimmat mı yok? İkiye geç. İkiye geç.
The safe zone is collapsing.
Yani gerçekten bunu düşünmek zorunda mıydın? Gayet iyi. Hemen yenile. Şu biri değişelim. Gel. Burada şunu al. Okey. Alan da geliyor. Ee, şurada bir tane şey basabiliyor muyum? Bas abi hemen. Alan da geliyor. O ayarları yaparız ya. Biraz sıkıntı gördüm ama onu gideririz. Onunla ilgileniriz. Eskisi gibi yirmi otuz kill alır mıyım? Açıkçası pek fikrim yok. Oyunu da özledim ve çoğu şeyi de unuttuğumuz söylenebilir. Yani en son bir yıl önce mi attım video? Galiba bir yıl önce attım. En son Stoa falan video almıştım. Onlar atılmıştı. İki tane. Peşi sıra geldiler galiba. İki tane bölüm attım. Oyuna drop giriyor. Onun sebebi de aktarma yapıyor olmam. Onu da söyleyeyim. Arada bir drop girebilir. O da aktarma yapıyor olmamla alakalı. Bilginiz olsun. Ki zaten oraları ben kesmişimdir ama dolan kısımları büyük ihtimal atlamışımdır. Gidiyoruz. İkinci alanda gelmeden şöyle ilerleyelim. Daha alan kapanmıyor ama ben hemen geldim. Riske atmak istemedim. Bak. Ghost yürü oğlum. Şeyi fark ettiniz mi bu arada? Öldürme metninde bot öldürdük ya. Orada adımız da yazıyordu. Onu da girdim. J P harcadım ama yapacak bir şey yok. Artık kendi adıma geçmek istedim. Bırak birle takılmaktan gerçekten sıkılmıştım. Bu noktada ben kimse olmasını beklemiyorum bu arada. Burada kimse yoktur. Ama yine de atayım hadi.
Exploration begins.
Bu noktada kimse olmaz abi. Ormanlık alanda kim olabilir ki? Yani kimse olmaz. Yine de arkamıza da bakmayı ihmal etmeyelim. Sağlam bir silah henüz bulamadım. Şurayı lootlayacağım, şu kısmı.
Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
Patron çıldırdı diyor, bir şeyler oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Gerçek oyuncuyla karşılaşır mıyız bilmiyorum. Benim derecem bayağı düştüğü için büyük ihtimal bu maç full botlarla oynuyor olabiliriz, bilmiyorum.
Airdrop incoming.
Bayağıdır girmediğimiz için olabilir. Nakit, nakit, nakit. Oh, güzel paralar. Cubbala hepsini hocam. Bunlarla ne alabiliriz bilmiyorum. Sağlam silah alabiliyorsak harika olur. Şöyle yapalım. Ee, şu tipi alayım. R P D yerine R P D ya da, ya da nasıl söyleniyorsa o arkadaş yerine iş yapacağını düşünmekteyim.
Airdrop has been delivered.
Buraya bir hava yardımı indi. Ona bir bakmak istiyorum. Şöyle atsak var mı birileri?
Exploration begins.
O alanın gelmesine daha var. O şey çözüldü mü bu arada? Çözülmüş olabilir. En son şuralarda bir yerlerdeydi. Alışverişin diğeri nerede var bu arada? Şuraya bir gidelim. Alanın içindeymişiz zaten biz. Bir sıkıntımız yokmuş. Alanın içinde takılıyoruz. Bir kill daha. Karşımıza henüz kimse de çıkmadı. Bir bot çıktı. Yani herkesin atladığı yerlere atlamadık bir de. O da var. Biraz gecikmeli atladım. Ayar falan yapıyorduk ya. Orada biraz oyun donuyor. Herhalde Game Loop'la alakalı bir saçmalık olabilir. Şöyle yine bunu attım.
Exploration begins.
Bir radar sistemi kurdum. Varsa biri indirmek için hazırlıklıyım. Bu drop'u kimi çöz-, kimse çözmemiş bu arada. Güzel bir şey çıkartabiliriz. Hatta oyunun sonunda bunu da getirebiliriz. Bak, oyuna yeni döndüğümüz için, geri geldiğimiz için
Airdrop incoming.
çok fazla bir kill sayısına ulaşamayabilirim. Ki ayarlar da tam yapılı değil, bunu da söyleyeyim bir kez daha. Keskin nişancı al, şunu al, şunu al. Harika. Keskin nişancı iş yapar. Bununla bayağı bir şeyler yapmıştık.
Airdrop has been delivered.
Hassasiyet yani kötü değil. Daha iyisini de görmüştüm vardı. Daha iyi hassasiyet. Yani daha önceki maçlarımı izlediyseniz zaten bilirsiniz. Nasıl oynadığımızı, oyunu nasıl yaşadığımızı bilirsiniz.
Exploration begins.
Şuradan bu şeyi arkadaşı kullanarak buna ne deniyordu? Bu arkadaşı kullanalım.
Half of the teams are eliminated.
Bu arkadaş gitti. Güzel. Bizim yolculuğumuz şunu alarak başlasın.
A full-fledged tank has been dropped.
Şurada birini daha gördüm. Bir dakika. Tam isabet. Bir tane yedi.
Airdrop has been delivered.
Yes.
Şuraya çıkabilmem lazım aslında. Bana kalırsa. Çıkabilmen gerekiyor. Orada saçma sapan bir animasyon sorunu yaşıyoruz.
The safe zone is collapsing.
Şöyle gidersem, yani bu yolu gidersem bak drop'u da gördüm. Ona doğru gidebilirsem harika olur. Arada bir oyunum donuyor. Dediğim gibi aktarma yapıyorum. Bilgisayarda bir aktarma işim var. Onunla alakalı donuyor. Yoksa donmuyordu bu oyun. Çok yüksek ayarlarda oynamıyorum. E, gerek de görmüyorum açıkçası yüksek ayarlara geçmeyi. Yani şu anda gayet iyi görünüyor. Hemen geldik. Burada ne çıkacak bilmiyorum. Bakalım. Tank mı lan o? İlk defa tank kullanacağım bu arada.
Exploration begins.
Aha. Gel reis. Gel. Gel.
Airdrop incoming.
Gerçekten çok aptal bir silahsın. Yere serildi. Öldürmek için de beklemesen çok daha harika olur. Al her şeyini. Ya bundan daha iyi bir şey var mı? M dört var. M dört daha iyi olabilir mi bilmiyorum. Burada bir optiğim var. Şu optiği takmadığım için mi böyle oluyor acaba bilmiyorum.
Airdrop has been delivered.
Bir onu takalım. Bakalım. Yani optiksiz olmaz be abi. Optiksiz gerçekten oyun oynamayı çok sevmiyorum. Benim böyle bir takıntım var açıkçası. Optiksiz çok da iyi bir performans veremedim düşünüyorum. Tankı aldık. Abi şu an bizi kimse yenemez diye düşünüyorum yani. Tank var. Canavar gibiyiz. Oyunda özledik. Bayağı özledik. Etrafı turlayacağız şimdi. Alabilirsek alacağız. Alabildiğimizi. Kim alabilirsek artık. Kim çıkarsa karşımıza. Şurada bir tane drop var mesela. Yani güzel bir silah daha çıkartabilirsek harika olabilir. Ama avantajımızı da kaybetmemek lazım. Bu tankı böyle abuk sabuk bir yere sokmasaydım çok daha iyi olabilirdi. Tank dönmüyor. Dönüyor da biraz ağır dönüyor açıkçası.
Airdrop incoming.
Şunu bir iki dakika bıraktım. Şu drop'u açıp geliyorum. Şu drop'u bir açayım. Almazlar herhalde. Burada kimse yok değil mi? Bu noktada kimse yoktur herhalde.
Exploration begins. Airdrop has been delivered.
Sandık burada. Bu sandığı bir açalım. Eyvallah. Arctic verdi. Şu arkadaşı alabiliriz. Bir işimize yarayabilir. Şunu aldık. Uzun menzil. Şu an bir işime yaramaz gibi. Alanın zaten ucundayız. Onu açtık zaten. Yapacak bir şeyimiz yok. Tankımız burada. Her şey yolunda. Hemen tanka geri gidiyorum. Bir şey indi oraya. Onu gördüm. dört kilo oynuyoruz. Kötü bir başlangıç olabilir mi bilmiyorum. Şu tankı ben bir alayım geri.
Hemen döndük. Şuradan bir çıkabilirsek. Allah'ım, bu tank neden böyle gidiyor? Abicim dönsene la. Hah, dur. Abuk sabuk dönme. Heh. Düz gideceğiz. Kontrol etmesi e, biraz zor gibi. Arada bir arada bir drop giriyor. Gerçekten bunu çözeceğim.
Time for a fire sale.
Tamam. Burada bir duralım. Bu tank bir kalsın burada. Şunu at abi.
Exploration begins.
Şuradan bir yerden gelen biri var diyor. Gördüm. Bir tane yedi. Hareket ederse indireceğim.
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
Nereye vuruyorsun oğlum ya? Gel buraya doğru. Peki sen gelmezsen ben sana gelirim. Nasıl olur?
Airdrop has been delivered.
Bir tane yedi. Sekiyor. Nereye gittin lan?
Exploration begins.
Oo, etrafımız sarılı. Bu adam burada bir yerde. Mermi de. Burada. Bir yere gidiyor bu manyak. Nereye gidiyor bilmiyorum ama. Bunu yere serdik. Geber oğlum. Nereye gidiyorsun? Yat aşağı. Aim yardımını herhalde kapatmam lazım. Aim yardım mı açık bilmiyorum da çok saçma yerlere vuruyor. Bu gerçekten saçma. Biri daha geliyor. Atladı gidiyor.
Down to the last five teams.
Nereye vuruyorsun oğlum ya? Yat aşağı. Al bunu oğlum. Hassasiyet gerçekten e, abuk sabuk yerlere kayıyor. Bunu düzeltmem lazım. Hem de acilen. Şöyle şunu atayım.
Exploration begins.
Bir daha geliyor. Şuradan geliyor. Gördüm, radarda gösterdi. Yerini görebiliyorum.
Şuradan bir yerden gelecek o. Yani bizim gideceğimiz bölgeye doğru herhalde bir yola koyulur gibi gözüküyor. Hatta daha erken bile davranabilir gibi. Çık oğlum. Şurada. Burada bir şeyler yapıyor bu manyak. İki kişiler mi? Aşağıda bir şeyler oluyor.
Airdrop incoming.
Şu taraftalar. Neredesin oğlum?
Airdrop has been delivered.
Exploration begins.
Gördüm.
Buy station
Two teams left,
Güle güle.
is unavailable.
getting close to victory.
Diğer adam da burada bir yerlerde. Son kişi.
The safe zone is collapsing.
Botlara karşı oynuyoruz. Bunu anladım zaten. Bu net belli. Bunun sebebini de söyleyeyim. Bayağıdır girmediğimiz için, rank olarak da ranked olarak da girdiğimiz için seviyemizi düşürmüşler. Lig, lig olarak düşmüşüz. O yüzden böyle birkaç maç atarsak bunu düzeltiriz. Biraz sabırlı olmak gerekecek. Gerçeklerle de karşılaşacağız illaki. Umarım hoşunuza giden de bir maç oluyordur. Şu arkadaşı bir açalım ya. Bunu açmamışlar. Bir açalım. Ne çıkacak? Yine Arctic falan filan. Bu adamlar da
Exploration begins.
gerilerde. Yatabiliyor musun? Gördüm, geliyor. Keskin nişancıyla bitirebilir miyim onun işini? Keskin nişancıyla bitirmeyi düşünüyorum ama o konuda bana pek izin vermeyecek gibi. Baktın yedin. Bir tane yedin. Bir tane daha yedin. İşte bu kadar oğlum. İşte bu kadar. Gayet iyi. Güzel başlangıç. Biraz kasmalar oluyor. Bunu çözeceğim büyük ihtimal. Aim konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Onu da çözeceğim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Call of Duty Mobile'de tekrar sahnelere döndük. Tekrar dönüşümüzü dokuz kill ile yaptık. Yani daha bol bir yere atlayabilirdik. Görüşmek üzere.